Karadeniz bölgemizdeki birçok ilimizi daha önceki programlarda tanıtmıştık sizlere. Karadeniz'e kıyısı olan başka bir ilimiz var sırada. Doğal güzellikleriyle ünlü Kastamonu'dayız bugün. Kastamonu doğal ve kültürel değerler yönünden zengin bir bölgedir. Güzellikler saymakla bitecek gibi değil Kastamonu'da. Küre Dağları, Ilgaz Dağı Kış Sporları Turizm Merkezi, Karadeniz'e 170 kilometrelik sahili, kaya mezarları, yaylaları, konakları, Selçuklu ve Osmanlı dönemine ait tarihi ve mimari özelliklere sahip olan yapıları zenginliklerden bazı örneklerdir sadece. Bu yönüyle çok fazla ön plana çıkmamış olsa da bugüne kadar Kastamonu'daki turizm potansiyeli aynı zamanda çeşitlilik de arz etmekte ve kıyı turizminden kış turizmine çok geniş bir yelpazede yılın 12 ayında turizm hizmetleri sunabilmektedir. İlde Ilgaz Dağı Milli Parkı ve Küre Dağları Milli Parkı'yla Ilgaz Dağı Kış Turizmi Tesisleri, yat turizmine elverişli koyları, tarihin çeşitli dönemlerine ait eserleri, eşsiz tabiatıyla dört mevsim yerli ve yabancı turistlerin gözde beldesi olmaya namzettir.
Öncelikle müzeye gidiyoruz. Çünkü burada Kastamonu bölgesine ait her şey var. Kastamonu hangi evrelerden geçmiş, insanları ne yer, ne içer, ne giyer, hepsinin ipuçlarını burada görebiliyoruz. Kastamonu Arkeoloji Müzesi 1914-1917 yıllarında Mimar Kemalettin Bey tarafından İttihat ve Terakki Cemiyeti binası olarak yapılan tarihi binadır. Bu bina Türk Ocağı, Parti binası, 2. İstiklal Mahkemeleri binası olarak da kullanılmış geçmişte. Binanın başka bir önemi daha var. 1925 yılında Atatürk Kastamonu'yu ziyaret ettiğinde şapka ve kıyafet inkılabı ile ilgili tarihi nutkunu bu binada yapmıştır. Müzede Kastamonu ve çevresinde buluntu, kazı ve satın alma yoluyla kazandırılan tarih öncesi devirlerden itibaren Roma, Bizans, Candaroğulları Beyliği ve Osmanlı dönemine ait arkeolojik eserler koleksiyonu sergilenmektedir. Kastamonu'nun bir başka tarihi yapısı ise Münire Medresesi El Sanatları Çarşısı'dır. Nasrullah Camii'nin kıble tarafında 1746 yılında Reisül Küttab Hacı Mustafa Efendi tarafından yaptırılan yapı, kesme ve moloz taşlardan inşa edilmiş. Bina uzun yıllar öğrenci yurdu olarak kullanılmış, 1999 yılında İl Özel İdare Müdürlüğü'ne tahsis edilmiş. 25 oda ve odaların önündeki revaklar restore edilerek el sanatları çarşısına dönüştürülmüş. Bugün bu odalarda mahalli el sanatı ustaları ürünlerini yapmakta ve satışa sunmaktadır. Sessiz sedasız çalışan ustalar ortaya koydukları eserlerle doğrusu hem bir sanatçının nasıl olması gerektiğini gösteriyorlar bize hem de tevazuyu.
Aslında Münire Medresesi Nasrullah Külliyesi'nin içinde bulunan bir yapıdır. Bunun dışında bir de Nasrullah Camii vardır. Burası 2. Bayezid döneminde Nasrullah Kadı tarafından yaptırılmış ve Kastamonu'nun simgesi olmuş bir yapıdır. Camide bulunan şadırvan da mimari zarafetiyle göz doldurmaktadır. Kastamonu'da halkın rağbet ettiği, sık sık ziyaret ettiği türbeleri göstermeliyiz sizlere. Manevi değerinin yanı sıra mimari olarak da dikkat çeker bazıları. Bunlardan biri Aşıklı Sultan Türbesi'dir. İki katlı yapının ön cephesi Selçuklu mimarisi tarzındadır. Burada yatmakta olan Aşıklı Sultan'ın Kastamonu Kalesi'nin fethinde düşman okuyla şehit olan değerli bir komutan olduğu anlatılıyor yörede. Bir başka rivayete göre türbe içinde saklanan yanık ayaklar Aşıklı Sultan'a aittir. Gelelim külliyelere. Sizlerle ilk paylaşacağımız görüntüler Şeyh Şaban-ı Veli Külliyesi'ne ait. Burası Kastamonu'nun en büyük ve en önemli dini turizm merkezi olarak da kabul edilmektedir. Hisarardı semtinde yer alan külliye, cami, türbe, hassa suyu, şadırvan, kütüphane ve ahşap konaklardan meydana gelmektedir. Kastamonu'daki külliyelerden biri de Yakup Ağa Külliyesi'dir. Şehrin batısında ve şehre hakim bir tepe üzerinde kurulu külliye, cami, medrese, yemekhane, misafirhane ve sıbyan mektebinden oluşan komple bir yapıdır. Çok güzel ve özel yapılar dikkati çekmektedir burada. Bir padişah fermanıyla özene bezene yapıldığı her halinden anlaşılıyor. Büyük Cihan Padişahı Kanuni Sultan Süleyman Han'ın hazine reisi Yakup Ağa tarafından yaptırılmış burası.
Kastamonu'da Osmanlı'nın izlerini çok net olarak görebiliriz. Her şeyden önce külliye zengini bir şehir. Buraya çok önem verildiğinden olsa gerek Osmanlı zamanında birçok eser bırakılmış. Bir başka külliyeden daha bahsedebiliriz. İsmail Bey Külliyesi. 1500'lü yılların başlarında inşa edilen bu yapı Candaroğlu İsmail Bey tarafından yaptırılmış. Burası da birçok bölümlerden oluşan genişçe bir mekandır. Şehre hakim bir tepe üzerindedir. İsmail Bey Camii'ne girişte dikkat çeken kafa heykeli ise bizzat İsmail Bey'in kendisine aittir ve kendi zamanında yapılmıştır. Şimdi de eski bir dosta uğrayalım. Yüzyıllardır Kastamonu'nun her şeyine şahitlik etmiş, onu korumuş, kollamış, bir tepeden hep süzmüş eski bir dost. Kastamonu Kalesi. Şehirle bütünleşmiş bir yapısı vardır. Kastamonu'ya sembol olmuş bu kale 12. yüzyılda Bizans döneminde doğal kayalık bir alana yapılmış. Dış sur duvarlarından bir kule kalmış sadece. Ancak iç kale bütün haşmetiyle ayaktadır. Candaroğulları ve Osmanlılar kalenin yıkılmasını önlemişler, büyük tamiratlardan geçirmişler burayı. Eski belediye sarayı veya bir başka deyişle Osmanlı Sarayı da Kastamonu'nun tarihi dokusu içinde önemli bir yer tutar. 19. yüzyıl sonlarında Kastamonu belediye binası olarak inşa edilmiş. Daha sonraki yıllarda çeşitli zamanlarda restore edilerek geçmişten bir yadigar olarak bugünlere ulaştırılmış. Eski Abdurrahman Paşa Lisesi ise 20. yüzyıl başlarında yaptırılmış yöresel özellikler taşıyan tarihi bir bina. Şimdilerde Kastamonu Üniversitesi kullanıyor bu binayı. 120 yıllık tarihiyle dikkat çeken Sinan Bey Konağı'nın mimari yapısı da ilgi çekicidir. Kastamonu yöresinin tipik özelliklerini taşıyan önemli konaklardan biridir.
Kastamonu'daki tarihi dokuyu en iyi görebileceğiniz yerlerden biri de Saylar Sokak'tır. Dar sokaklar, geniş ve ferah konaklar, kendinizi başka bir dünyada hissetmenizi sağlıyor. Ev kaya mezarları ise Kastamonu'da tarih adına sunabileceğimiz bir başka renk. Bölgedeki en eski kaya mezarıdır burası. Endüstri Meslek Lisesi yanında doğal taş bloklara oyulmuş bir yerdir. Zeminden 8 metre kadar yüksektir. Burada 3 mezar odası bulunuyor. Kastamonu yakın tarihimiz açısından da önemli bir şehrimizdir. Atatürk'ün Şapka İnkılabı'nı ilan ettiği yer olması, Cumhuriyet dönemlerinin önemli bir tarihi kenti haline getirir Kastamonu'yu. Atatürk Anıtı, Şehitler Anıtı ve Şerife Bacı Anıtı o günleri anlatması bakımından değer arz eder. Kastamonu'nun kültürel yönü oldukça zengindir. Giyinişinden mutfağına kadar birçok farklı rengi barındırır üzerinde. Bilhassa düğün törenlerinin ayrı bir yeri vardır bu kültür dokusu içinde. Kına geceleri, gelin alma merasimleri, damat evinde yapılan etkinlikler çok renkli ve neşelidir. Halk oyunları da oldukça zengin bir kültürün göstergesidir. Kastamonu, Osmanlı döneminde kültür ve sanat merkezi olmasından dolayı el sanatları büyük gelişme göstermiştir. El sanatları teşhir merkezine yolunuz düşerse eğer, buna canlı canlı şahit olabilirsiniz. Aynı zamanda ormanlık bir bölge olmasından dolayı ahşap işçiliği üst seviyeye çıkmıştır.
Ayrıca el dokuma merkezinde tezgah başında harıl harıl çalışan insanlarla karşılaşabilirsiniz. El tezgahlarında el emeği göz nuru dökülerek ortaya çıkarılan eserler günümüzde büyük rağbet görmektedir. İplik yapımının, pamuk dokumasının aslında ne kadar ince işler olduğunu anlıyor insan. Kastamonu mutfağını anlatalım dilimiz döndüğünce. Sebze, meyve ve hamur işleriyle bilinen Kastamonu mutfağı, yazdan kışa yaptığı hazırlıklarıyla da ünlüdür. Kastamonu'da birçok ekmek çeşidine rastlanır. Ancak bunların içinde hem ekmek hem yemek olanı etli ekmektir. Bakalım Kastamonu'da etli ekmek nasıl bir macera yaşıyormuş? Yöresel yemeklerin başında gelen banduma da ağızlarda bıraktığı tadıyla ünlenmiş. Adını sahip olduğu taş bir köprüden alan Taşköprü ilçesi oldukça şirin ve güzelliklerle dolu bir ilçe. Biz sizler için birkaç görüntü derledik Taşköprü'den. Bunlardan biri Taşköprü Belediye Sarayı. Taşköprü'nün bir de sarımsağı meşhurdur biliyorsunuz. Onun topraktan çıkarılması, temizlenmesi, ayıklanması genelde kadınların yaptığı bir iş. Sonra çuvallara koymak, paketlemek. Başlı başına bir sarımsak sanayi var burada.
İlçelerden söz açmışken İnebolu'dan da bahsedelim. Burası da ayrı bir tarih yumağı. Büyük Kurtuluş Savaşı'mızda İnebolu halkının gösterdiği kahramanlıklar Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün teveccühüne mazhar olmuş ve İnebolu işte bu beyaz şeritli İstiklal Madalyası'yla taltif edilmiş. İnebolu Türk Ocağı binası da ilginç hikayesiyle tanınır. Atatürk'ün Kastamonu topraklarına ayak bastığı, Şapka İnkılabı'nın adını koyduğu ve ilan ettiği yerdir burası. O nedenle ayrı bir yeri vardır İnebolu halkının yüreğinde. Türk Ocağı binasında görülen bütün eserler ve fotoğraflar işte o günlerin hatırasını canlandırıyor. Gazi'nin yemek yediği kaplar bile orada duruyor hala. Belki biraz hüzün veriyor insana, ancak Cumhuriyetimizin nerelerden geçip geldiğini anlatması bakımından mutlaka görülmesi gerekiyor. İşte Kastamonu ve yöresi böyle güzelliklere ev sahipliği yapıyor. Uçsuz bucaksız Karadeniz sahilleri, oksijen deposu ormanları, her mevsim ayrı yağan yağmurları, çiçekleri, böcekleriyle yurdumuzun en güzel köşelerinden birini oluşturuyor Kastamonu. Eski tarihler, Osmanlı eserleri, üstüne Cumhuriyet dönemi hatıraları görüp yeşil ve maviyi doya doya içinize çekmek istiyorsanız tek adres verebiliriz sizlere: Kastamonu.